Dostlar selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Xiaomi'nin en güncel cihazlarından bir tanesi olan Xiaomi Redmi Note onu kutusundan çıkarıyoruz. Önümde görmüş olduğunuz bu cihazı Xiaomi Mi Note on ile karıştıranlar oluyor dostlar. Ancak bu cihaz Mi Note on ile aynı değil, tamamen farklı iki tane cihaz. Mi Note on, bu da Redmi Note on arkadaşlar. Yani Redmi Xiaomi'nin bir alt markası. Bu da alt markanın çıkardığı bir model. Cihazda altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt dahil depolama alanı bulunuyor. Ülkemize satılan versiyonlarda maalesef ki altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt dahil depolama bulunmuyor. Şu anda sadece satışta dört gigabayt RAM'li olanını bulabiliyorsunuz. Cihazı bana kuzenim sağladı. Eğer satın almak isterseniz veya fiyat bilgisi almak isterseniz açıklamaya Instagram hesabını bırakacağım. Oradan ona ulaşıp sipariş verebilir veya fiyatını öğrenebilirsiniz. Ona da teşekkürlerimizi iletelim dostlar. Cihazın kutusu hakkında da şunu söylemek istiyorum. Orijinal olup olmadığını bilmiyorum. Kutu kısmında bazı farklılıklar olabilir. Cihaz yurt dışından geliyor ancak global versiyon bir cihaz arkadaşlar. Hemen telefonumuzu bir alalım. Telefondan sonra şöyle bir paket çıkıyor. Bunun içerisinden kılıf çıkıyor. Klasik Xiaomi'lerde gördüğümüz kılıflar arkadaşlar. Şeffaf bir tane kılıfımız. İçerisinden bir tane U S B Type-C şarj kablosu çıkıyor. Bir de kutunun içerisinden otuz üç watt maksimum çıkış sağlayan bir adaptör çıkıyor. Bayağı büyük. Süper hızlı şarjı destekliyor. Telefonun kendisine gelebiliriz arkadaşlar. Telefonun dört gigabayt RAM'li versiyonu ülkemizde üç bin lira bandında satılıyor. Bu altı gigabayt RAM'li versiyon ve aynı zamanda yüz yirmi sekiz gigabayt dahil depolama alanına sahip olan versiyon. Öncelikle cihazın tasarımından falan başlayalım. Ele verdiği hissiyat nasıl, hafifliği, boyutları falan nasıl, bunlardan bahsedelim. Ekran kısmına baktığımız zaman ortada şöyle bir delikli kamera tasarımı görüyoruz. Telefonun artısı olarak telefonu aldığınız zaman ekran koruyucusu üzerine çekilmiş bir şekilde geliyor. Büyükçe bir ahize, yan tarafında bir tane güç tuşu, hemen üzerinde ses açma kapama tuşu. Cihazın üst kısmına baktığımızda karşımıza bir tane kızılötesi sensörü çıkıyor, bir tane mikrofon çıkıyor ve bir de hoparlör çıkıyor. Çünkü cihazda iki tane hoparlör bulunuyor. Yani stereo bir ses sistemi bulunuyor. Hem altta hem üstte hoparlörü bulunuyor. Yani sollu sağlı ses çıkışı sağlıyor. U S B Type-C şarj girişimiz, kulaklık girişimiz ve yine mikrofonumuz burada yer alıyor. Sol tarafında sadece sim kartımızı takabileceğimiz bir bölüm bulunuyor. Cihazın arka tarafına gelelim. Arka tarafında tasarım benim hoşuma gitti. Şurada bir Redmi logosu görüyoruz. Kamera tasarımı Xiaomi'nin zaten son zamanlarda kullandığı kamera tasarımıyla aynı. Dörtlü bir kamera kombinasyonu bulunuyor. Çift flash'ımız da aynı zamanda yanında yer alıyor. Açtığınız zaman Mi diye açılmıyor, Redmi diye açılıyor. Çünkü bunun markası Xiaomi Redmi olarak geçiyor. Eğer Mi bir cihaz olsaydı açılış ekranında size Mi olarak karşılar dostlar. Bizi Redmi olarak karşılıyor. Cihazda altı nokta dört inçlik bir ekran bulunuyor. Bu ekranımız AMOLED. Normalde Redmi cihazlarda AMOLED ekran görmeye alışık değiliz. Genelde I P S L C D ekranlar kullanılır. Ancak bu cihazda Xiaomi AMOLED ekran kullanmayı tercih etmiş. Bu ekranımızın çözünürlüğü bin seksene iki bin dört yüz Full H D Plus bir ekran. Ekranımızda altmış hertz yani doksan hertz veya yüz yirmi hertz olayları bu ekranda bulunmuyor. Corning Gorilla Glass üç ile korunuyor. Cihazın ekran performansı Bana bayağı bir başarılı geldi. Baktığınız zaman kalite hissiyatı, ondan sonra akışkanlığı falan gerçekten başarılı. Ekranın renkleri, doygunluğu vesaire bence başarılı. yüzde seksen üç nokta ikilik bir ekran gövde oranımız bulunuyor. Bunun sebebi ise tabii ki de kamera yapımızın bu kadar küçük olması. Bu ekran gövde oranını ciddi anlamda arttırmış. Şimdi dilerseniz biraz cihazı kurcalayalım. Ayarlar bölümüne geliyoruz. Ayarlar kısmından Always On Display özelliğini açabiliyorsunuz. Buradan dilediğiniz temaları seçme şansınız da bulunuyor. Birçok saat teması bulunuyor. Size hemen bir örnek göstereyim. Şöyle şunu seçelim. Uygula diyelim. Ekranımızı kapatıyoruz. Bu şekilde çalışıyor. Ekranımızı açalım. Cihaz hakkında çok fazla detay vermeyeceğim. Çünkü kutu açılım videosu. Bundan sonra bir de inceleme videosu, aynı zamanda P U B G testi videosu gelecek. O videolarda elimden geldiğince detaylı bir şekilde anlatacağım. Cihazın sunduğu performans, malzeme kalitesi, ekran performansı, arayüz akıcılığı bence gayet başarılı. Bir de kamerasına ufak bir göz atalım. Şöyle bakalım. Evet, kamerası gerçekten net. Kaliteli fotoğraflar çekmenize olanak sağlıyor. Video kısmında da başarılı. Geniş açıya bakalım. Geniş açı Mi Note on Lite'la neredeyse aynı diyebiliriz. Bu Redmi Note on, ben Mi Note on Lite kullanıyorum. Kamera konusunda pek bir fark olduğunu söyleyemem. Bu şekilde ayarlar kısmında da böyle seçenekler var. Makro, portre çekimler yapabiliyorsunuz. Cihazımız bu şekilde kutusundan çıkardık. İnceleme videosunda görüşmek üzere diyelim. Videomuzu sonlandıralım. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.